Merhabalar arkadaşlar. Akşam Yürüyüşü podcast'imizin ikinci bölümüne hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Ben İrem.
Ben de İbrahim.
Biliyorsunuz ilk podcast'imizden sonra bir tane anket yayınlamıştık. Oradaki cevaplarınıza göre de bugünkü podcast'imizin konusunu belirliyorduk ve konumuz ne çıktı İbrahim?
Konumuz Almanca dili çıktı.
Acaba neden?
Çünkü Almanca grubuna attık, tabii ki şaşırtmadı sonuçlar.
<laughs> Evet. Arkadaşlar fark ettik ki hepiniz Almanca sürecimiz nasıl gidiyor? Almanya'dayız ve Almanca biliyor muyuz, bilmiyor muyuz? Ne durumdayız? Bunu merak ediyormuşsunuz. Biz de bugün size onları anlatacağız. Biz buraya gelirken Almanca biliyor muyduk? Almanya'ya gelmeden önce Almanca bilmek şart mı? Bu soruyla başlayabiliriz bence. Evet İbrahim.
Evet, buraya gelmeden önce benim Almanca ile ilgili tek hatırladığım şey Ich möchte andere Länder besuchen'di. Bunu da Türkiye'de lisede öğrendim aslında. Lisede ikinci dil olarak Almanca vardı ama tabii ki de tamamen ezberle veya işte bir şekilde kopyayla vesaire geçiyordu sanırım.